Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Frederic, Evil Strikes Back. Kimseciklerin bilmediği o harika oyun. Oyunumuz bir ritim oyunudur. Klavyenizde veya müzik aletiniz varsa bu oyuna uygun, onunla birlikte oynayabilirsiniz. Ben de müzik aleti olmadığı için şu anda Frederic'in elinde tutmuş olduğu müzik aletinin adını bilmiyorum. Eğer o varsa sizde onu da kullanabilirsiniz. Şimdi oyunumuzun senaryosu bildiğiniz Frederic Chopin ilk oyunda bir bilinmez bir güç tarafından mezarından uyandırılıyor ve dünyayı hakim altına almış olan, hakimiyeti altına almış olan müzisyenlere karşı savaş veriyor Chopin. İkinci oyunda da bu devam ediyor. Ben sadece oyunu bilmeyenler için göstermek istiyorum. Harika bir oyundur. Saatlerimi geçirdim ve hala geçirmeye devam ediyorum. Hani isterseniz zor moda da alabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, benim en sevdiğim Cengiz Han var mesela. Cengiz Han'ı ben hard modda oynayacağım şimdi. Bakın ne gibi farklar oluyor mesela. Bir tane nota kaçırmam demek oyundaki üstteki ibreye bakarsanız kaç tane nota kaçırdığımı görürsünüz. Ohohoho. Vallahi unutmuşum ya. Şu anda bildiğiniz can çekişiyorum. Hohoho.
<laughs> <laughs>
Musicality.
Musicality. Bir bölüm daha göstereyim sizlere. Onu da zor modda açacağım.
Frederic versus King Galaxy.
Bu gösterdiklerim iki tane benim favori olan parçalarım. En sonu göstermiyorum. Oynamak isteyen dostlarımıza spoiler olmasın diye göstermek istemiyorum en sonu.
Şunlara basılı tutuyoruz. Yeşil olanları. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa.
Evet, kendinize iyi bakın efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat>
Musicality.
Böylesine güzel bir oyunu kaçırmayın. Hani bu oyun bana hitap etmiyor demeyin. <clears throat> Bu oyun herkese hitap ediyor arkadaşlar. Herkese. Hangi türü seviyorsanız sevin. Hiç fark etmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.